Bu videoda Tevbe suresinin yüz on birinci ayetine bakacağız ve bu ayetin Tevrat ve İncil'i nasıl doğruladığını ve İncil'in kapsamına ve muhtevasına dair nasıl bir bilgi verdiğini anlatacağız inşallah. Biz Tevbe suresinin yüz on birinci ayetine baktığımızda şunun yazdığını görüyoruz. Allah müminlerden karşılığında onlara cenneti vermek üzere canlarını satın almıştır. Onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da onun üzerine gerçek olan bir vaattir. Şimdi müminlerin canlarının satın alması metaforunun Tevrat ve İncil'de geçtiğine dair bir ifade görüyoruz Kur'an'da. Kur'an'daki diğer vahiylere göndermeler o kadar ilginçtir ki özellikle seçilerek ifade edilir. Birçok yerde kitapta yazdık denir. Bir kısım yerlerde İsrailoğullarına yazdık denir. Ee, bazı yerlerde direkt alıntı yaparak isim verir, işte Zebur'da yazdık denir. Ya da bunun gibi Tevrat ve İncil'de şöyle yazdık ya da Tevrat ve İncil'deki örnekleri şuna benzer gibi bir takım ifadeler kullanır. Bu kullanımlar özel kullanımlardır ve bize bazı bilgiler verir aslında. Bu ayet de onlardan birisidir ve bu ayet çerçevesinde biz İncil'in kapsamını anlıyoruz aslında. Kur'an'ın İncil derken neyi kastettiğini buradan anlayacağız. Her şeyden önce bu ayet Tevrat ve İncil arasında hem tematik hem de teolojik bir bağ kurar. Kur'an'ın tasdike yönelik bu ifadeleri bu kitapların ortak bir metafizik ve ahlaki kaynağa dayandığını gösterir bize. Allah'ın insanları satın alması metaforu bu ortak zemini en açık şekilde temsil ediyor aslında. Bu esasında Allah Teala'nın insanlar üzerinde mutlak hak sahibi olduğunu ve insanların da müminlerin de kendilerini Tanrı'ya adaması gerektiğini gösteriyor. Ve Kur'an'ın Tevrat ve İncil'i tasdiki her şeyden önce ilahi mesajın evrenselliğini ve sürekliliğini destekleyen bir ifadedir. Eğer Kur'an önceki vahiylerde geçen bir gerçeği tekrar dile getiriyorsa bu Allah'ın mesajlarının tarih içerisinde tutarlı bir şekilde insanlığa ulaştığını gösteriyor. Bu anlamda Tevrat ve İncil'de geçen bu metafor aslında ve Kur'an'daki bu aynı kavram ilahi bilgeliğin zaman ve mekan üstü doğasına işaret eder. Başta da dediğim gibi aynı zamanda İncil'in kapsamına dair de bilgi verir bize. Kur'an İncil'e atıf yaparken İncil külliyatının tamamına vurgu ile bunu yapar. Yani bir anlamda bu külliyatın tamamına işaret eder. Özellikle Paulus'un mektuplarındaki bu ifade, Paulus'un mektuplarının da bu kapsamın bir parçası olduğunu gösteriyor bize. Kur'an bu anlamda Paulus'un mektuplarını da bu ilahi vahyin uzantısı olarak kabul ve işaret eder. Şimdi isterseniz gelin Tevbe suresinin yüz on birinci ayetinde Tevrat ve İncil'de bu metaforun da yer aldığını ve orada da bu vaadin verildiğini söylediği Kur'an'ın gönderme yaptığı ayetlere bakalım. Acaba gerçekten Tevrat ve İncil'de bu satın alma, müminlerin bir bedel karşılığında satın alınması metaforu yer alıyor mu, almıyor mu? Alıyorsa nerede yer alıyor? Öncelikle bu metaforu Çıkış'ın on beşinci babının on altıncı ayetinde görürüz. Şöyle yazar: Korku ve dehşet düşecek üzerlerine. Senin halkın geçinceye dek. Ya Rab, sahip olduğun bu halk, burada sahip olduğun diye çevriliyor. Fakat ilgili İbranice ifade satın almak anlamına gelir. Yani satın aldığın bu halk geçinceye dek bileğinin gücü karşısında taş kesilecekler. İlk ifade buradadır. Aynı metaforu biz Zebur'da da görürüz. Yani Mezmurların yetmiş dördüncü babının ikinci ayetinde. Ve oraya baktığımızda da ikinci ayette şöyle denir. Anımsa geçmişte satın aldığın topluluğu, kendi halkın olsun diye kurtardığın oymağı ve üzerine konut kurduğun Sion Dağı'nı. Şimdi burada bu satın alma metaforu Tevrat'ın içerisinde de kullanılan bir ifade. Yani Kur'an evet hak demiştir ve doğru söylemiştir. Tevrat'ta da bunu yazmıştır. Ve bu Allah üzerine bir vaattir. Yani Allah Teala müminlerin canlarını satın almıştır bir bedel karşılığında. Ve şimdi İncil'de de olduğunu söylediği Kur'an'ın ilgili ifadelerine, yani gönderme yaptığı yerlere bakalım. Bakalım nerelerde geçiyormuş. Şimdi Kur'an İncil'de dediğine göre biz İncil diye bildiğimiz bu metni, yani Pavlus'un mektuplarının da içinde yer aldığı bir bütün halindeki kitaba Hristiyanlar İncil diye niteliyorlar. Biz de o metne bakıyoruz. Ve nerede karşımıza çıkıyor? Çok ilginç. Pavlus'un mektuplarında çıkıyor bu karşımıza. Yani ilk bu metaforu kullanan Tevrat'tır. Daha sonra İncil'dir ama bu Pavlus'un mektuplarında geçen bir ifade olarak yer alır. Ve sonrasında da Kur'an bu metaforu alarak kullanır.
Bunu da nerede görüyoruz? Evvela birçok yerde var aslında da en önemlilerini size göstereceğim. birinci Petrus'un ikinci babının dokuzuncu ayetinde. İlgili ayet şöyledir. Ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, kutsal ulus, Tanrı'nın öz halkısınız. Sizi karanlıktan şaşılası ışığına çağıran Tanrı'nın erdemlerini duyurmak için seçildiniz. Aslında burada da yine kullanılan ifade, ilgili ifade satın alınmadır. Onları da aslında göstereceğim. Bir diğeri Vahiy bölümünde yer alır. beşinci babın dokuzuncu ayeti. Yeni bir ezgi söylüyorlardı. Tomarı almaya, mühürlerini açmaya layıksın. Çünkü boğazlandın ve kanınla her oymaktan, her dilden, her halktan, her ulustan insanları Tanrı'ya satın aldın. Yine burada da satın alınma metaforunu görüyoruz. Neyle bağlantılı olarak görüyoruz? İsa'nın kurtuluş getirdiği bir bağlamda bunu görüyoruz. Bir diğeri Elçilerin İşleri yirminci babın yirmi sekizinci ayetidir. Ona da bakalım. Kendinize ve kutsal ruhun sizi gözetmen olarak görevlendirdiği bütün sürüye göz kulak olun. Rabbin kendi kanı pahasına sahip olduğu kiliseyi gütmek üzere atandınız. Sahip olduğu, yani satın aldığı aslında. Kiliseyi gütmek üzere atandınız diyor. Yine bir satın alınma metaforunu biz burada görüyoruz. Bir diğeri ikinci Petrus'un ikinci babının birinci ayetidir. Şöyle denir. Ama İsrail halkı arasında sahte peygamberler vardı. Tıpkı sizin de aranızda yanlış öğreti yayanlar olacağı gibi. Bunlar kendilerini satın alan efendiyi bile yadsıyarak gizlice aranıza yıkıcı öğretiler sokacaklar. Burada da aslında bir misal vererekten aslında bu anlatılıyor ama fakat burada aslında misal Tanrı'nın birilerini satın almasına ilişkin bir örnekte, misalde aslında sunularak anlatılıyor. Bunlar tabii aynı zamanda bu satın alma metaforu aynı zamanda İsa'nın kendi mesajıyla da, yani verdiği mesajla da uyumludur. Bunları da nerede görüyoruz? Mesela İsa bunu bu metafor bağlamında değil ama başka bir bağlamda, yani başka bir ifadeyle aslında dile getirmiştir. Matta'nın on altıncı babının yirmi dört ve yirmi beşinci ayetlerinde bunu görebiliyoruz. Yani Paulus bunu söylerken, bu metaforu kullanırken aslında kendisi İsa'dan bağımsız olarak bir şey ortaya koymuyor. Ama metafor ilahi. Dediğim gibi Matta'nın on altıncı babının yirmi dört ve yirmi beşinci ayetlerine bakarsak şunlar yazar. Sonra İsa öğrencilerine şunları söyledi.
Ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur filan diye devam eder. Yani burada da aslında bir canın bedel karşılığında satın alınması veya müminlerin bunu satması temasında aslında bu işleniyor. Bir diğeri yine İsa'nın ağzından duyduğumuz on dokuz yirmi dokuzdadır. Matta'nın yine. Orada da şöyle denir. Benim adım uğruna evlerini, kardeşlerini, anne ya da babasını, çocuklarını ya da topraklarını bırakan herkes bunların yüz katını elde edecek ve sonsuz yaşamı miras alacak. Bu da yine müminlerin canlarının, bedenlerinin bir bedel karşılığında, yani cennet karşılığında satın alması metaforuyla bağlantılı ayetler. Bir diğeri yine on ikiye bir Romalılarda bunu görürüz. Öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhameti adına size yalvarırım. Bedenlerinizi diri, kutsal Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Kişinin kendisini tamamen Tanrı'ya adaması ve Tanrı'nın da müminlerden bunu satın alması temasında bunlar ifade edilen şeyler. Zira bunların hepsi kişinin kendi varlığını Tanrı'ya adaması, tümüyle Tanrı'ya adamasına ilişkin ifadelerdir. Zaten satın alma metaforunu da ilk kısımlarda size gösterdim. Bunların tamamı aslında Kur'an'ın dediği gibi cennet ve kurtuluş temasıyla uyumludur. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Yani gördüğümüz gibi burada hem Tevrat'ta hem İncil'de satın alma metaforu kullanılıyor aslında sırasıyla Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da. İncil'de nerede kullanıldığına baktığımızda ise bunun Pavlus'un mektuplarına serpiştirilmiş olarak görüyoruz ve İsa'nın sözleriyle uyumlu bir şekilde bu dile getirilmiştir aslında. Dolayısıyla tüm bu ayetler Kur'an ile birlikte şunları çıkarımlamamıza bize izin verir. Bir, bu metinler arasında doğrudan bir bağ vardır. İki, yani Tevrat, İncil ve Kur'an arasında. İki, Kur'an bunu tasdik ederek önceki vahiylerin doğruluğunu bizzat kabul eder. Üç, dolayısıyla Kur'an Pavlus'un mektuplarını da içeren külliyatına onay vermiş olur. Ve dördüncüsü, sonuncusu, İncil ifadesini kullanarak, yani İncil'de bunu yazdım, bunu söyledik diyerek özellikle isim vererek bunu ifade etmesi de mektupların da İncil'e dahil olduğunu kabul ettiğini Kur'an'ın anlamış oluruz. Yani sözün özü Kur'an İncil derken mektupların da yer aldığı yirmi yedi bölümü esas alarak onlara İncil der. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Selamlar.